Babatorik.
Premier Lig'de Stoke City Manchester United ağırlayacak. Belki de haftanın en sıkıcı maçlarından bir tanesini izleyeceğiz. Stoke City bilindik o defansif futbolu, kontratak futbolunu Manchester'a karşı ne kadar oynar bilemeyiz ama Manchester'da çok fazla yormayacak gibi gözüküyor. Ya Manchester zaten fazla yorulmayacaktır. Ee, liderin puan kaybı yapacağını düşünmüyorum ben. Şöyle bir baktığımızda Stoke City son beş maçında bir beraberlik, dört de mağlubiyet almış. En son maçlarını Aston Villa'ya karşı üç bir kaybetmişler. Manchester United ise dört galibiyet bir mağlubiyet almış. Onlar da geçen hafta Manchester City deplasmanında beklenmedik bir mağlubiyet aldılar. Ben bu maçta Manchester United'ın puan kaybı yapacağını düşünmüyorum. iki diyorum ve karşı gol yok veya alt bahisleri denenebilir. Manchester United'ın fark atma ihtimali de var.